Evet, işte belediyede hizmet nasıl oluyor görün arkadaşlar, bir örnek size. Şimdi geçen belediye efendim işte billboardlara afişler asmış, efendim duyurular yaptılar. İşte burada bizim küçük oba mezarlığına cami temeli atılacak diye. Efendim sonra işte hava muhalefetinden dolayı temel atılması ertelendi. İşte yarın bir gün atılır. Ama biz gittik yerinde gördük arkadaşlar. Yani zaten orada bir cami var. Efendim yeni camide temelleri aylar önce atılmış, duvarları yükselmiş. Şu an üstü kapanmak üzere. Neyin temeli bu? Neyin şovu? Yani işte buna ne derler? Siz daha iyi bilirsiniz. Yani böyle şov olmaz. Üstelik dini duygulardan şov olmaz. Efendim belediye hizmet yapıyorum diye hani bizde tabir vardı ya, bu kaldırımları sökerler bir daha yaparlar. Yolu sökerler bir daha yaparlar. İşte size bir örnek daha taptaze. Şimdi bu yapılmış binaya yarın bir gün diyecekler ki temel atacağız. Seneye bir daha atarlar temel. Bu temel bizim Karadeniz'deki temel değil arkadaşlar.